Mehmet abi, bir diğer sorumuz ilaçlama yapılırken dikkat edilmesi gereken hususlar. Bunlar neler? İlaçlama makinamızı nasıl ayarlayalım? İşte memelerimiz kaçlık olsun? İlaçlama suyumuz nasıl olsun? Günün hangi saatinde ilaç atalım? Gibi evet. Konularda bizi aydınlatırsan memnun oluruz abi.
İlaçlama konusunda şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. Bizde artık teknoloji o kadar ilerledi ki ilaçlama konusunda, fakat teknoloji ilerliyor da uygulamalar eski sistemden gidiyor. Şimdi bu ne demek? Eskiden normal ilaçlarımızın çoğu bakır ilaçlar, yani kalın sıvı olarak da nasıl tarif etsem size, yoğun, ha evet.
Yoğun diyelim.
yoğunluğu yoğunluğu fazla olan. Mutlaka böyle e, ilaçlardan ilaç püskürtecek, ilaç delikçiklerin, ilaç memelerin şey çapları büyük olur idi, tamam mı? Hı hı. Ve bunları ne kadar biz bol kullanırsak o kadar ağacın üzerine tutundurabilir idik. Şimdi zaten kala kala bir göz taşıyla güllece, borda bulamacı da güllece bulamacı kaldı. Borda bulamacı da yapay borda bulamacı değil de kireçle karışım olan borda bulamacını, onlar da büyük çaplı şey kullanmamız lazım, meme kullanmamız lazım. E diğer yerlerde şimdi şöyle bir şey diyor. Ben ne kadar ağacın üzerine çok ilaç atarsam o kadar faydalı olur diyor. İşte dedim ya, teknoloji ilerlese de uygulamadaki eksi, eski alışkanlıkların devamından ötürü yanlışlıklar oluyor. Bilhassa bu çok önemli.
Yıkanması gerekiyor diyorlardı eskiden. Yani ilacı attığın zaman akması gerekiyor diyorlar.
Tabii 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 tabii. Tabii tutunamadığı için, tutunamadığı için şey yapması lazım mesela o ilaçlar.
Evet.
Ama şimdi e, ilaç dozajlarına, dozaj neyse ona uyacağız. O ayrı bir konu. Ama bir ağacın üzerine veyahut da bir yaprağın üzerine, yaprağın şeklini şöyle çizeceğim, kamera görür veyahut da görmez. Bizim kalın meme tabir ettiğimiz ilaçla atarsak, o makinelerle atarsak o sistemden büyük büyük noktacıklar olacak yaprak üzerinde.
Bir buçuklukla atarsak mesela.
Büyük büyük ikilik daha şey yapıyor bunu.
İkilikle.
Bir buçuk orta sınıfa şey memeye giriyor. Burada bu sefer burada seyrek seyrek kalın kalın damlacıklar var. Şimdi bu damlacıkların orada bir yoğunluğu zaten rahatsız edecek. Mesela biz çocukken sigara yakardık çocukluğumuzda. Büyüteçten böyle büyüteci tutturduk böyle güneş noktasını tam noktacık haline geldiği anda tutuşturdu. Dağınık oldu mu tutuşturmazdı, yakmazdı. Yani yoğunluk, dozaj doğru da olsa oraya yoğunluk rahatsız eder yaprağı.
Evet.
Rahatsız ettiği için bu defa bir de artısı, siz bir şey dediniz, o da güzel bir örnek, yıkama, yıkanacak şekilde. Yani yaprağın üzerine ilaç şakır şakır aktığı anda o ilaç bitmiş, aktı gitti yaprağın üzerine, tutunamadı.
Bu defa daha kötü. Evet. O bakımdan ilaçlamalarda ilaç memelerine çok çok dikkat edilmesi lazım. Yeni sisteme göre bir buçukluk orta sınıf, ikilik meme kullanmasınlar. Hepsinin makinelerinde şey numaralar var zaten. İkilik kullanmasınlar. Yavaş yavaş makineler söyledikçe bize kızdılar, bağırdılar, çağırdılar ama hatta ben bir tarım fuarında ben ilaç makinesinin başından da kovuldum yani. Bunu da söyleyeyim. Niye büyük ağacı yıkamama, yıkaması gerekirmiş? Ne kadar çok atılırsa. Bugün e, normal bir turboyla ağaç nor eski sistemde beş kilogram en azından ilaç atılması lazım. O büyük memele. Ama şu anda üç kilo yeter artar.
İlaçlar da pahalı zaten abi. Onları atam atamaz üreticilerimiz.
Evet, şimdi burada zaten bir tasarrufa girmek istiyor.
Evet.
Ama sen tutarsan o büyük memelerle üç kilo gelip geçer, daha faydalı olacağına zararlı olur, faydası olmaz. Buradaki bu sistemi çok iyi bilmeleri lazım. P H olayında öğrendiler gençler P H olayını. Fakat şu ilaç ilaçlamanın şey sistemini, meme sistemini hala kavrayamadılar. Hala şu var, eski alışkanlık. Ağacı ben arkadaş iyice yıkacağım diyor. Bu çok tehlikelidir aslında. Zaten faydası da olmaz. Bir de ilaçlarda ne olur? Ee, şey ilaçları dozajlarında fazla şey yapmasınlar, oynamasınlar. Fazla oynamasınlar. Ama dozaj derken şimdi ben çiftçilerime de bazen hak veriyorum. Adam muadil ilaç alıyor, hiç faydası olmuyor. İki katı ilaç koyuyor. Ancak iş yaptırabiliyor.
Evet.
Şimdi burada ne diyelim? Yukarı tükürsem yüzüm, aşağı tükürsem sakalım. Ama bir de kaliteli ilaç vardır. E o ilacı da sen dozajından fazla kullanırsan kusura bakma. Hem cebine hem bitkiye daha çok zararlı olursun. Buradaki P H olayında tekrar tekrar söylüyorum. En basit miktarı e, insanlar, e, üreticilerimiz makinelerine mesela bir tonluk bir makineye yarım kilogram şey yeter artar. E, limon tozu yeter artar. Basit. Hoş, bana kızacaklar. Bugün P H düşürücüleri falan var. Artık onları yani ilacı satarken merak etmesinler, onları veriyorlar.
Var. Karıştırıcı ajanları var abi.
Onları hallediyorlar yani.
Evet. Evet, evet.
Onları bizim söylememiz dahi biraz belki kafa şişirir onlara göre. Ama doğal olaraktan dersen en doğalı da limon. Bizim suyunu sıkıyorsun limonun, şey yapıyor, P H'yı düşürüyor sayıya göre.
Limon tuzu. Limon tuzundan bahsediyoruz değil mi abi?
Limon tozu ve veya limon tozu bulamadın, limon sıkıyorsun.
Ben limon tozu kullanıyorum kendim. Daha önceden bir ton suyu hesapladım abi. İşte P H, P H metreyle ölçtüm şeyin e, sertliğini, suyun sertliğini.
Evet. Tabii tabii.
Ondan sonra ona göre bir limon tozu dozajı, dozajı belirledim kendime.
Evet, evet.
üç yüz elli gramda falan tam şeye geliyor yani böyle. Ayara geliyor benim bir tonluk suyum.
Evet.
Ben her şeyde bir tonda üç yüz elli gram limon tuzunu koyuyorum. Ondan sonra ilaçlarımı koyuyorum.
Senin pH'ın orta pH. O da bakın çünkü çok yüksek pH'larda ben bir yarım kilo e, e, ifadesini kullandım.
Yani evet. Evet.
Ama e, çok yüksek pH'da fazla yok sularımızda. O bakımdan e, ortalama üç yüz üç yüz elli gram, bu iki yüz gramdan başlıyor.
Ölçsün üreticilerimiz.
iki yüzden üç yüz elli arasında, üç yüz arasında e, bu rakamlar gezinebiliyor.
Evet.
O rakamlarda attı mı yeterli oluyor. Yeterli oluyor. Şimdi burada ilaçlamada e, ha şunu söyleyeyim. En büyük hatalardan biri de sabahleyin ilaç yapmasınlar. Saat ona kadar veyahut da çiğ kalkana kadar. Neden? Biliyorsun, tekrar söylüyorum bunu. Bitkiler gece oksijen alıp karbondioksit verdiği için vermiş olduğu karbondioksit yaprak üzerinde, yaprak üzerinde gece hava aydınlanacağı zaman yaprak üzerinde bu defa orada kalıyor. Tamam mı? Neden? Şeye bu sefer ters duruma geliyor. Yani karbondioksit alıyor, oksijen şey yapıyor. O zaman biz o ilacı, o çiğ uçmadan, uçacak zaten çiğ, kendi çıkardığı karbondioksitini almaz, merak etme. Ama o uçmadan biz ilaç atarsak o bitkiye kendisini dışarı çıkarmış olduğu karbondioksit bitkiye yeniden tersine, düşün ki nefes alıyorsun, nefes veriyorsun. Sen verdiğin nefesi içine çekmiş oluyorsun. Yani evet, öyle bir ortam oluşuyor. İlaçlama zamanlarda bu çok önemlidir. Hatta ve hatta e, bu turbo makineleri çıkınca çok iyi oldu. Ben ilaçlamaya daha ziyade gece daha çok öneriyorum. Gece daha çok öneriyorum. Evet. Ama illa gece herkesin imkan meselesi bu. Diyelim ki en azından hiç olmasa akşam üzeri güneş iyice inmesine yakın. O zaman ikindiden ezan arası o zaman bir zaman dilimi de olur. Arkasından karanlık gelecek, gece evet. gelecek çünkü.